Bayağı uzun bir tartışma ve tabii ki her yönüyle bu tartışmayı değerlendirmemiz lazım. Evet. Hem Batuhan açısından hem de Mert açısından. Şimdi önce olay şöyle başlıyor. Mert sen nokta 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 gibisin diye bir sözde bulunuyor Batuhan'a. Tabii onu biz anlayamıyoruz ne dediğini. Sen nokta nokta gibisin ve olayı alevleyen olay buradan başlıyor. Yani sen nokta nokta gibisin ne dediğini bilmiyoruz. Sonra Batuhan da doğal olarak terbiyesizlik yapma diyor Mert'e. Ve sonra da Mert bir anda, yani ilk Batuhan'a söyleyen nokta nokta konan kişi Mert. Demek ki olayı başlatan ve Batuhan'a bir hakarette bulunan Mert. Sonra Batuhan terbiyesizlik yapma deyince bu sefer ilk sözde bulunan Mert bu sefer ne yapıyor? Hem sözde bulunuyor hem daha sonra da yerden böyle bir şey alınmış gibi Batuhan'a bir takım harekette bulunuyor.
Murat abicim sözünü hemen kesiyorum.
Estağfurullah.
Survivor Ekstra Twitter hesabında sizce kim haklı? Batuhan mı Mert mi oylayabilirsiniz. Kısa süreli anketler açıyoruz genelde. Seyircimizin fikirleri bizim için önemli. Sizce bu tartışmada kim haklı? Batuhan mı Mert mi? Survivor Ekstra Twitter hesabından oylarınızı bekliyoruz diyelim. Devam edelim Murat abiciğim.
Şimdi e, Mert'in bu hareketlerinden sonra, Mert'in yere eğilip de bir şey odun alıyormuş gibi yapmış olduğu hareketten sonra Batuhan'ın da Mert'e doğru giderek bir ittirmesi var. Şimdi ittirmenin tabii ki dozajları vardır. Şimdi Batuhan ittiriyor, temasta bulunuyor. Tabii ki Survivor'da temasta bulunmak yasak. Ama ve lakin Batuhan'ın ittirmesi gibi biz bugüne kadar ne temaslar gördük. Yani onun on katı, yirmi katı, otuz katı temaslar gördük Batuhan ittirmesinde. Ha, olayda hatası var mı ittirmede Batuhan'ın? Var. Ama yani o ittirme de, Mert'i ittirmesi de yani böyle bir vurma, böyle bir ters bir hareket şeklinde değil, ittiriyor yani. Çünkü Mert de ona, o zaman Mert de kardeşim ona yerden adama bir şey gibi yaparsan sana adama, adam da seni ittirebilir. Ha ittirmesinde bir yumruk mumruk bir şey yok, ittiriyor. Onun gibi altmış bin tane şey gördük bugüne kadar. Orada bir temas var ama o teması ben kale almıyorum fazla. Normal bir temas olarak görüyorum ben. Tamam mı? Sonra şimdi işin enteresanı şu. Mert sürekli bana hakaretlerde bulundu, bana hakaretlerde bulundu, bana küfür etti, bana vurdu diyor Mert. Şimdi ben baktığım zaman Batuhan'ın herhangi bir ağzından bir küfür duya- gö- görmüyoruz biz. Bipleme de görmüyoruz. Çünkü normalde bir şey dese bipleme olur. E Mert peki vurdu bana diyor mesela. Biz Batuhan'ın vurduğunu da görmedik. Siz Batuhan'ın Mert'e vurduğunu gördünüz mü mesela? Ben görmedim.
İlk baştaki itmeden bahsediyor büyük ihtimalle.
O, ya o vurdu, o vurma değil ki itiyor ya. O zaman o da o da o zaman o da adama, sen şimdi ilk şeyi başlatırsın adama, yerden odun alıyormuş gibi adama hareket yaparsan o da seni ittirebilir.
Ondan bahsediyor.
Orada bir çok büyük bir problemler yok. Ama Mert'in vurdu bana demesi, ben bakıyorum öyle bir vurma falan göremiyorum. Sonra Mert ya şeye, Batuhan'ı devamlı şöyle tahrik ediyor. Sen çocuksun. Sen daha ufaksın. Sen daha çocuksun. Sen benimle ne toplara giriyorsun filan. Şimdi Batuhan kaç yaşında?
yirmi dört.
Kaç?
yirmi dört.
Tamam.
Hatta yirmi beş.
yirmi beş mi? Şimdi Mert kardeşim, bak şimdi gerçekleri konuşalım.
Gerçekleri konuşalım. Şimdi Mert kardeşim, sen Batuhan'a çocuk diyorsun. Sen çocuksun falan diyorsun ama e, flört ettiğin, adada e, bir beraberlik yaşadığın ve hepimizin bildiği, bunun gizlisi saklısı kalmadı artık. E, Sude de Batuhan'la aynı yaşta. E sen Batuhan'a çocuk diyorsan o zaman Sude de Batuhan'la aynı yaşta. Demek ki sen o zaman niye ondan bir beraberliğe giriyorsun? Çocuksa o da çocuk o zaman. Yani Batuhan'la aynı yaşta. Orada da bir tezatlık var. Yani çocuk çocuk lafı, ben, Batuhan da çocuk değil, Sude de çocuk değil. Bu sen ne oldu da yani sen de sanki şeysin yani Mert. yüz elli yaşındasın, herkesi çocuk görmeye başladın abi. Öyle bir şey yok. Sen ondan büyük olabilirsin. Şimdi ben de sizde bu masada sizden büyüğüm. Size dakikada bir çocuk mu demem lazım benim sizden büyüğüm diye. Siz de bana dersiniz ki bir gün gelir dersiniz ki Murat Özarı, bize ne abi? Senle biz aynı sene doğmadıysak bizim suçumuz. Biz de sonra doğmuşuz. Senin yaşın başka, benim yaşım başka. Çocuk mocuk demenin orada Survivor'a hep beraber gitmişsiniz. Kimse çocuk falan değil. Herkesin belli bir yaşı var, belli bir titri var, belli bir kariyeri var filan falan. Yani sonuçta baktığınız ha bir de şurada bakın yavaş yavaş geliyorum. Şimdi sen neyi kırıyorsun diyor Batuhan mesela. Neyi kırıyorsun diyor. Demek ki Batuhan'a bir yerini kırarım demiş ki sen neyi kırıyorsun diyor. Değil mi? Mert Batuhan'a mesela ben tahminim şöyle, senin ağzını kırarım mı dedi. Ne dediyse bilmiyorum ama Batuhan da diyor ki sen neyi kırıyorsun kardeşim diyor. Yani bir şey var ki adam neyi kırıyorsun diyor. Şimdi burada ben Mert'in Batuhan'dan daha hatalı olduğunu düşünüyorum bu olayda. Ama ve lakin şimdi gelelim Batuhan'a. Batuhan da sütten çıkmış ak kaşık değil. Onun da hataları var. Mesela o da gidiyor koskocaman bir tane odun alıyor abi eline. Ne yapıyorsun Batuhan ya? Yani sen de şimdi orada odun modun alıp da adama odunu fırlatır gibi falan yapıyorsun. Adem madem seni tutmasa olay daha da büyüyecek, daha da büyük durumlar oluşacak. Yani Batuhan'ın da orada daha sakin olması lazım. Burada baktığın zaman bir olay var. Fakat ikisinin de hani Mert haklı, Batuhan haklı diyemiyorum. Çünkü gördüğüm zaman hani e, aynaya baktığım zaman, yastığa başıma koyduğum zaman şu haklı bu haksız diyecek bir durum göremiyorum. İkisinde de hata var. İkisi de gereksiz gereksiz işlere girdiler. Sonra son bir şey daha söyleyip kapıyorum. Şimdi bir de kardeşim.
Yo, şöyle kapamayacağız mevzuyu çünkü işin bir de konsey tarafı var. Önce olayın kendisini bir değerlendirelim, bir de konseyde konuşulan kelimeler var.
Tamam.
Onlar bence başka noktada değerlendirilmesi gereken şeyler.
Tamam. O zaman e,
Yani hatta bu adada kalmak, bu adamla beraber kalmak istemiyorumlar var. Biz haram mı para kazanıyoruzlar var.
evet.
<laughs> Var oğlu var yani.
Sonra mesela Mert beni tartakladı diyor.
Evet, aha.
Öyle bir tartaklama da görmedik biz. Tartaklayacak bir durum yok. İkisi de böyle birbirlerine Batuhan ittikten sonra böyle ikisi de aynı ellerinde birbirini engellemeye falan çalıştılar. Yani Mert sonra diyor ki çok küfür etti diyor. Biz çok küfür de görmedik. Batuhan öyle çok küfür ettiğini de görmedik. Yani ben anlamadım bu işi yani. Herkes kendine bazı suçlamalarda bulunuyor ama biz bunları ekranda göremiyoruz. Bana da o tuhaf geliyor yani. Hani görsek de...
Küfürleri, küfürleri göremiyoruz abi zaten ekranda.
Hayır, Şey yapılıyor ya mesela.
Ama zaten ses kesmeler oluyor kavga sırasında.
Hayır ama burada mesela çoğu bugüne kadarki kavgalarda ben daha fazla bip gördüm. Burada o kadar çok bip yok. Yani Mert'in dediği kadar Batuhan'ın Mert'e o kadar biplenecek laflar söylediğini biz göremedik. Ben görmedim şahsen.
Murat abicim, kim haklıya yüzde olarak senden oran isteyeceğim ama birazdan.
Evet.
Şimdi değil. Bu arada Hanzade'ye sözü vermeden önce hatırlatıyorum efendim. Sizce Mert'le Batuhan arasındaki tartışmada kim haklı diye sorduk. Survivor Ekstra Twitter hesabından yani beş dakika içerisinde kırk bine yakın oy gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir süre devam edecek anketimiz. Ee, sonuçları da ben açıklayacağım. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz diyorum. Ha, devam ediyor anketimiz. Hanzade'ye vereyim sözü.
Furkan'cığım öncelikle bu geceki olayı değerlendirdiğimi belirtmek isterim. Ben de evet biraz ortalardayım ama ben bariz bir şekilde bir tarafa daha yakınım haklılık anlamında. Ee, ama şöyle de bir şey söylemek istiyorum ki ben Mert'in de konseyde dediği gibi bu olayın bu kadar kızışmasının bugünün özelinde değil genel tablodaki bir birbirlerine karşı olan tutum ve e, dolmuşluktan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bence hatta sorarsan Survivor'dan öncesinde de Mert'e karşı Batuhan bu masadaki muhabbetlerden belki olabilir dolmuş. Mert e, aynı şekilde Batuhan'ı izlerken belki haksız bulduğu çok fazla nokta olduğu için geçen seneden bahsediyorum. Ona karşı bir ön yargıyla gitmiş. Bu iki kere iki dört bence iki taraflı. Dolayısıyla bence de bugünün olayını yaşamadılar. E, konusu açılmışken şöyle de başlamak istiyorum.
Hatta bugün konseyde yani Survivor masalarının sohbeti bile döndü.
Evet işte oradan karşılıklı bir, bir birikmişlikleri var birbirlerine. Ben bugünü değerlendirmek istiyorum sadece. Öncelikle Mert'in olayı şöyle başlatmasını yanlış buluyorum. Çok hedef göstererek arkadaşlar Batuhan tencereyi yıkamayacakmış. Şimdi bunu birebir de çözmek var. Yani ben oradaki Mert'in tutumunu çok doğru bulmadım açıkçası. Bunu böyle hafif alaycı bir ses tonuyla Mert, Batuhan tencereyi yıkamak istemiyormuş gibi bariz bir hedef göstermeyle olay başlıyor zaten sıfırdan. Ha şey konusunda fikrimi sorarsan ben e, çok kişisel anlamda ateş yakmak ve tencere yıkamak arasında ben adada hiç ateş yakmadım. Çok da zor bir iş bence. Başına durmak yani evet belki kampa gittiğinde veya böyle arkadaşlarınla keyifli ortamda tok karnına ya bilmiyorum yani no, belki de sen aç karnına da keyif alırsın ama ben Hanzade olarak mesela hayatımda hiç yakmadım ve zaten yakamadım ve gerçekten çok da zor bir iş. Çok da eğer bunu her gün yapıyorsa bu arada şimdi ben de orada değilim bilemiyorum ama Batuhan'ın söylemine göre görev olarak yemeklerin pişeceği ateşi o yakıyorsa evet bence ateş yakmak büyüktür tencere yıkamak. Çünkü tencerede yıkamaktan da aslında şöyle evde yıkamak gibi de düşünmeyin. Orada zaten sadece su var. Hani öyle bir e, detaylı bir yıkama falan olmuyor. Yani neredeyse suya batırıp çıkarıyorsun gibi bir durum oluyor. Hani o konuda da fikrim ateş yakmak bence de büyüktür e, tencere yıkamaktan.